Sayısal değer olarak bakacak olursak burada A ile D arasındaki uzaklığın toplamı, yani A'dan sıfıra kadar D'den sıfıra kadar uzaklığın toplamı sorulduğu için A'dan D'yi çıkartırsak bunu elde ederiz. Yani A eksi D'dir bu. A eksi C dediğimizde zaten C'den A'yı çıkartarak elde ettiğimiz uzaklıktır. Buna da C eksi A diyebiliriz. A'yı burada yalnız başına bırakırsak iki A eşittir C artı D'den C artı D bölü iki elde edilir. Bir de şuraya bakalım. B'den F çıkartılıyor. Sağdakinden soldaki çıkartılınca aradaki uzaklıktır. Yani buna B eksi F diyebiliriz. Bu C eksi E'den büyükmüş. C'den de E'yi çıkartıyoruz. Buraya da C eksi E diyebiliriz. Diğer kısma gelelim. İkinci bilgide C eksi D var. Yazalım bunu. C eksi D. Mutlak değer için aldık. Eşittir diyoruz. İki tane A gördüğümüz yere C artı D bölü iki yazalım. C artı D bölü iki eksi D. Payda eşitlersek buradan C artı D eksi iki D'den C eksi D olur. Bu elde edilir. İkiler sadeleşince sol taraf sağ tarafa eşit çıkar. Dolayısıyla ikinci bilginin doğruluğunu söyleyebiliriz. Buraya bakalım. Mutlak değer F eksi E. F'den E'yi çıkarmak için E'den F'yi çıkarmak gerekiyor. Sağdaki büyükten küçüğü. Dolayısıyla bu E eksi F olacaktır. B eksi A diyelim. Sağdan soldakini çıkartıyoruz. Evet, artı B eksi A büyüktür A eksi D. Buradan da yine sağdakinden soldakini büyükten küçüğü çıkartıyoruz. Büyüktür A eksi D oluyor. Buradaki A eksi D yerine eşit olduğu için C eksi A'yı yazabiliriz. Bunu siliyoruz. C eksi A diyoruz. Eksi A'lar buradan gitti. E'yi diğer tarafa atarsak C eksi E olacak. Aynen şuradaki gibi. Diğer tarafta da B eksi F kalacak. Aynen buradaki gibi B eksi F C eksi E'den büyüktür. Dolayısıyla bunu da kesinlikle doğru diyebiliriz. Ancak mutlak değer C, mutlak değer F'ye eşit olurla ilgili herhangi bir bilgi elde edemeyiz. Dolayısıyla doğru cevabımız iki ve üç doğru olduğu için D seçeneği.